Açın kapıyı! Bir yeni yıla girip çıkacağım.
Rüştü. Orta. Emre karambol anı. Ceza alanı Semih! Gol! Semih! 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 Bir bir, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, bir bir! İnanılmaz!
Evlerinde ölü bulundu. Ekipler ölümlerin siyanür
Size yeni yıl hediyesi getirdim.
Ne bu?
Ekstra bir alkış.
Ceren Özdemir. Dün evine girmek üzere.
Quaresma orta yaptı, kafa.
yedi lira bir paket için gerçekten çok fazla. Biz öğrenci adamız. Hani
dört yıl önce mezun oldu ama bir türlü atanamadı. Bunalıma giren genç öğretmen canına kıydı.
Hak ve hukukunuzu helal edin. Helal olsun.
Mine Çavdar.
İşsizlik oranı yüzde on dört virgül yedi. Genç.
Bugün elektriğe yüzde on beş zam geldi. Zam üstüne zam.
Bank mağdurları aylardır Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın peşinde biliyorsunuz. Binlerce kişiden milyarlarca lira toplayan Mehmet Aydın hakkında çıkan bir haber dalga dalga yayıldı.
on yedi ve yirmi üç yaşlarındaki üç kızına cinsel istismarda bulunan baba tutuklandı.
Öyle ki
Kötüleşmeyi zamanında yansıtıyoruz dedi ya, bu kötüleşme ve dün akşam, bugün, bugün değil mi? Bugün, bugün, bugün itibariyle üç yüz altmış beş günde, yani bir yılda yüzde otuz iki zam yapıldı.
Tacımız ekmek zam geldi bugün. Sessiz sedasız. Ee, yani gizliydi zam çünkü.
Antalya'da ismi açıklanmayan bir kişi sokakta köpeğe cinsel saldırıda bulunurken yoldan geçen kişi tarafından görüntülendi.
Engelli bir kıza tecavüz etti. Sonra da telefonla tacizi sürdürdü.
Dolar çok kritik bir seviyede dolanmaya devam ediyor. Ne demiştim ben size? Merkez Bankası'nın faiz indirimi.
İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Ne zaman evleneceğim? Valinin karşısına çıkmışım, vali sekreterinin. Çok özür dilerim, bunu söylüyorum. Şu an var ya beni dinliyor. Sırtımı ovazlıyor, diyor ki ne? Peçete sat. Bu ahlaksızlığın en büyüğüdür.